Eula hala garanti değil. Pity... Bu arada standart neden yok burada? Neyse. Pity, e, kırk dörtte şu anda. Yani üstüne yüz yirmiye tamamlarım büyük ihtimalle burayı. Artık yüzde ellide şansım var. Umarım Eula'yı tuttururum. İlk ile beraber o zaman başlıyorum. Evet, tabii ki turuncu parlamayacak. Bir sekseni geçmem gerekiyor benim illaki. Ama evet, Xingqiu de gelmesin aynen. Favonius Greatsword. Gerçekten tek mor bunu mu atacaksın oyun? Hiç mi şansım yok benim? Gerçekten tek bunu attı. elli dört oldu. yetmiş dörtten sonra tek tek atacağım artık. Mümkün olduğunca az atışta gelirse çok daha iyi olur benim için. Hadi bir onlu daha. Kötüyü çağırma değil, ben zaten şanssızım. Olmuyor. Aa, Xingqiu. Güzel, Xingqiu geldi, sevindim. Cons dört oldu şu anda. Biraz daha gelirse hiç fena olmaz. Bir onlu da iki tane dört yıldız görsem ne güzel olurdu. Aa, iki tane dört yıldız. Sacrificial. İyi, fena değil. Evet. Şu an altmış dört oldu. Bir onlu daha atıyorum, daha sonra teker teker, ama teker tekere kalmasın. Lütfen beş yıldızlı gelsin. Yok, gelmedi. İçi büyün işe yaramıyor. Şu an ben üzüldüm bu durumdan ötürü. Bari Xinyan versin. Beidou verdi. Hadi yanında Xinyan ver. <sighs> Evet. Xinyan da yok. Tek tek atıyorum artık. Şu an yetmiş dörtte. Artık yetmiş beşe girdim. Turuncu parlaması gerekiyor artık. Hadi. Yes! Eula gelsin. Eula gelsin. yüzde elli şans. Yes! Ve Eula geldi. Güzel. O zaman piti sıfırlandı. Benim kaç wish hakkım var? Bir beş yıldız daha çıkarmamız yok mu? seksen beş wish'im var. Hadi bir Eula daha. Hadi Cons bir Eula. Oha! Ne? Ne? Hayır! Şaka! Bir tane daha turuncu parladı. İlk kez, ilk kez, ilk on pitide bir beş yıldız daha geldi. Lütfen Eula olsun. Lütfen bir tane daha Eula olsun. Yes! İşte bu. İnanılmaz. Of! Çok iyi. Çok iyi. Cons bir Eula.
yüzde otuz fiziksel hasar bonusunu kazandım. İnanılmaz, bu kadar kısa sürede alacağımı hiç düşünmemiştim. Oo, bayağı sevindim. Çok güzel, aşırı güzel, aşırı güzel. Devam. Şu an Xinyan'a ihtiyacım var. Bir tane Xinyan. Allah'ım, Allah'ım neler oluyor böyle Allah'ım. Xinyan dedim, Xinyan geldi. Oo, hayatımdaki tüm şansı harcıyorum şu anda. Şu an heyecandan elim ayağım titriyor, size anlatamam. Mutluluktan. Hop, mouse hızını değiştirmişim yanlışlıkla, düzelteyim. Tamam. Oh, devam. Bir kons iki yolda yapsam o kadar sevineceğim ki. Aa, bu arada içinin büyüsü tuttu, evet. İçi teşekkür ederim bunun için. Gerçekten güzel bir büyüydü. Ama Bey'de o çok fazla geldi ya. Xinyan'ı Cons dört yapsam çok daha güzel olurdu da. Xinyan Cons dört olmaz gibi şu anda. En azından Xingqiu'yu bir tane daha çıkarsa benim için epey güzel olur. Hadi bir onlu daha. Bu arada Bennett'i Cons beş yapabilirim mağazadan. Xingqiu gelsin. Ya benim nedir bu kılıçlardan çektiğim? Neyse, Sacrificial kasacaktım. Ref'in gelmesi güzel oldu. Yalnız benim pitim epey yüksek olacak. Ben Eula Banner'ı gidene kadar bir beş yıldız daha çıkarabilirim. Çünkü seksen beş wish'te başladık, on wish attım. Aa, yetmiş beş wish olacak. Oha, bir saniye. Şu an üçüncü beş yıldızı görebiliriz. Zorlayabiliriz. Devam. Bir Xinyan daha. İşte gü- bu. Güzel. Cons bir Xinyan. Yanına bir tane daha Xingqiu'yu falan sıkıştırırsa ne kadar güzel olacak. Oha! Çok iyi. Cons iki oldu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hayatımdaki en şanslı banner açılımı bu ya. Gerçekten. Arda arda iki adet Eula bulmak, yüzde elliyi tutturmak benim için büyük bir başarı.
Xinyan Cons üç. Hadi Cons dört olsun hadi. Defans azaltma özelliğini açayım hadi. Bir tane daha Xinyan ver. Hadi. Aa, flüt ne ya? Evet arkadaşlar, son onlumuzu atacağız. Benim buradan öncelikle Bennett'i almam gerekiyor. Bunu mutlaka almalıyım. Cons beş yapacağım çünkü. Tamam, buradan da Bennett'i aldım. Bir saniye, buradan Bennett'i alırken iki tane daha mı veriyor bundan? otuz iki tane harcamış oluyorum yani. Garip. Yo, otuz dört tane mi harcadım? Emin olamadım. Dikkat etmedim hiç sayıya. Oh, hadi. Bir tane daha beş yıldız ve bir tane daha Eula. Hadi Cons iki olsun şu karakter lütfen. Aa, parlamadı. Bir tane daha Xinyan ver bari. Cons dört olsun. beş tane Xinyan çıkarmış olacağım. Ha gayret. Bu banner gidene kadar ben tüm wishlerimi basarım büyük ihtimalle. Aa, Beidou ne ya? Beidou da Cons beş oldu herhalde benim az önce. Cons iki idi zaten. Oo, tekli tekli açıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Şu an yetmişteyiz. yetmiş beşe doğru gidiyoruz. Hadi ya. Bir tane daha beş yıl, bir tane daha Eula. Olmadı banner gidene kadar ben yine biriktiririm. Yine bir toplu açılım yapabiliriz burada. Tamam, sıradakine inanıyorum. İnanıyorum ki beş yıldız geliyor. Eula Cons iki oluyor. Yok, olmadı. Tutmadı. Ama ben gidip şimdi bunları harcayacağım. İki tane daha alabiliyorum. İki tane daha alayım. Artık olursa, olmazsa ileriki zamanlara kaldı. Aa, parlamadım turuncu. Oo, Cons dört Xinyan. Süper. Bu bayağı iyi oldu. Bu, bu bayağı iyi oldu gerçekten. Şu an benim takımım tamam. Aha, beş yıldız. üç tane beş yıldız. Eula. Eula. Allah kahretsin seni. Püh.
Qiqi en istemediğim beş yıldız <laughs> olabilirdi. Neyse, en azından başka bir beş yıldızım daha oldu. Hoş geldin Qiqi. En azından rate up'ım oldu. Bu da bir şeydir ama. Ama Eula Cons iki olabilirdi. Aa, neyse. Neyse, bu da bir tane daha alacağım. Yok, parlamadı. Neden Qiqi ya? Mona ver. Rank beş Wit setim var. Öylece duruyor ya. Neyse. Evet, şu an Eula'yı hadi gelin sıfırdan doksana kadar kasalım. Birazcık gösterelim karaktere. <clears throat> Evet. Geçiş yapalım. Şimdi Xingqiu Cons dört oldu sadece. Bu birazcık beni yıktı. O kadar fazla Xingqiu istedim. Bennett Cons beş. Bayağı iyi oldu bu. Beidou'da Cons kastık bayağı. Evet, beşe kadar yolu var bu arkadaşın. Tamam. Xinyan sıfırdan çıktı ve Cons dörde kadar gitti. Epey iyi. Özellikle şu ikinci Cons'u ve şuradaki dördüncü Cons bayağı güzel oldu benim için. Ve Eula'da bir adet Cons açtık. yüzde otuz fiziksel hasar bonus kazanıyor. Bayağı güçlü. Şimdi buraya eserleri takayım. Ama benim eserlerim şu anda kötü, o kadar iyi değil. Pek fazla uğraşamadım eserlerle. Daha doğrusu uğraştım ama yeterince iyi düşüremedim. Eğer ki Cons iki yaparsam dört Pal Flame'e dönebilirim. Cons bir kalırsa iki Bloodstained, iki Pal Flame daha da avantajlı oluyor. Nerede benim öteki şey? Fiziksel burada. Touch, buradan da bunu takalım. Hani değerlerim şu anda kötü. Bunları biraz daha toparlamam gerekiyor. altmış ikiye seksen bir. Karakter yükseltince orası yüz kırk, pardon yüz yirmi civarında olacak. Şimdi karakteri yükseltmeye başlayalım. Sağ ol Zeliha abla, katıldığın için. Görüşürüz. Yani yükseltme malzemelerimi topladım mı acaba diye düşündüm. Tamam. Tam olması gerekiyor burasının. Qiqi yerine başka herhangi bir beş yıldızlı görseydim yine havalara uçacaktım da Qiqi beni o kadar sevindirmedi ya. Çünkü şifacı ihtiyacım yok. Neyse, belki Cons bir Eula yapabilirim. Bak, ilk onda geldi ilk kez bana. İlk onda geldiyse bunun devamı da olabilir belki ilerleyen zamanlarda.
Eula'da bir de birazcık hasar deneriz. Tecrübe kitaplarım umarım yeter. Ben o kadar fazla hesap kitap yapmadım ama. Evet, Eula'yı doksana ascentledim. Bir de geliştirelim şunu. Evet, yüzde yüz yirmi kritik damage oldu şu anda. Onu daha da fazla artırabilirim de daha güzel eserler düşürmem gerekiyor. Şuna güzel bir kanat takalım kendisine uygun bir şekilde. Bu güzel mi? Şu daha güzel. Oo, bu daha güzel oldu. Şuradan şunları alalım. Hadi üç tane de bundan açalım. Hatta şöyle yapayım. Şuradan Wolf's Gravestone'u da vereyim. Nerede benim kılıç? Chongyun'dan alalım şunu. Rengi pek uymuyor ama bayağı güçlü kılıç sonuçta. Eserleri taktım, konsu geliştirdim. Aa, yetenekleri geliştireceğiz. Yetenekleri en fazla altı yapabileceğim çünkü Ejderha'yı her geldiğinde kesmeme rağmen bir tane bile Eula için yükseltme malzemesi düşüremedim. Üstüne, üstüne e, Dream Solvent da düşmedi bana hiç. Eula'da E'yi öncelikli olarak geliştirmek zorunda değilsiniz. Bu yüzden ben E'yi en son geliştireceğim. Önce ulti ve düz vuruşa odaklanıyorum. Evet, her biri altı level olacak şu anda. Yok, bir tane bir tane düşse en azından. Düz vuruşu yedi yapacaktım da yedi olmadı. Ama bunu geliştirdiğinizde de sonuçta rakipler, rakipler üzerinde azaltacağınız fiziksel direnç oranı da artıyor. Bu yüzden E yeteneği yine önemli ama en son fullersiniz bunu. Evet, şimdi bu da bitti. Xinyan'ı birazcık geliştireyim ki takımı koyup en azından kalkan basabilecek durumda olayım. Kons ikiyi geçtiği için Xinyan'da da full kritik damage takabilirim. Ultisiyle garanti kritik vuracağı için.
Bir altmış yapsam herhalde yeter ya. O kadar yapabilir miyim emin değilim ama. Yükseltme malzemelerine hiç bakmadım Xinyan'da. Ay yükseltebiliyorum daha. Ha bu son yükseltme. Tamam elli level yaparım şimdilik. Yarın Xinyan'ı da altmışa yetmişe çekmiş olurum büyük ihtimalle. Şuradan şunu alalım. Hadi ben buradan da biraz daha açılım yapayım. Kaç? dört wish'im var. Bir şey gelmez ama. Daha burada pitim elli beş yeni oldu. Mor parlasa en azından. Yok o da parlamayacak. Tamam burayı saldık. O zaman ben seri bir şekilde Eula takımıma geçiş yapıyorum. Şuradan Tartaglia yerine Eula'yı koy.
先方は私が。
Diona yerine Xinyan'ı koyacağız burada.
あたいの出番だ。
Eula Fischl Xinyan Bennett. Hem Elemental Resonance açmış oldum. Hem Super Conduct yapabiliyorum. Xinyan'ın hem fiziksel hasar bonusu kazanıyorum. Hem rakiplerin fiziksel direncini kırıyorum. Bennett ile sağlam bir şekilde atak kazanıyorum. Epey sağlam bir takım bence şu anda. Kurulabilecek en iyi takımlardan birisi bu. Yalnız karakterin zerafeti çok güzel ya. Şimdi bunu neyde deneyebiliriz? Şöyle rastgele bir bölgeye gideyim. Duni Ruins olur. Şuraya gidelim. Beşinci vuruşundan önceki duruş da çok güzel. Onu bir daha göstereceğim hatta. Hı, oyun geldi. Şöyle duruyor ya, aşırı hoşuma gidiyor. Sonra yere yapıştırması falan. Şimdi bu takımla hiç daha önce combo denemedim ama az çok şöyle yapacağız. Eula E, Fischl E, Xinyan E, e, Bennett ulti atabilirim. Eula E falan öyle devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi E bastım. Fischl E bastım. Super Conduct uyguladım. Kritik vurayım be. yedi bin beş yüz şu anda. on üç bin, on dört bin. Güzel. Gene fena değil. Xinyan'le beraber fiziksel hasar bonusu kazanayım ve rakiplerin fiziksel direncini ekstradan kırayım. Ne olacak bakalım.
E bastım. Fischl E. Xinyan E. Bennett ulti. Bir kritik vuruş yapayım da tam test edeyim. Neyse, pek test olmadı gibi. Aa, E'ye basılı tuttum halde E basılı şey çalışmadı. Ha, şimdi çalıştı. Aa, E'nin patlaması otuz bin vuruyor. Güzel. Fiziksel olarak.
リズムに乗れるかい？情熱。
Aa tabii benim Xinyan düşük levelde, unuttum ben onu. Xinyan'la kafa attım. Bennett'le atmak yerine. Şunu da dirilteyim de. Tamam.
断罪の名に。
Ama gene güzel vuruyor. E'si bile vuruyor bu arada. on üç bin falan vuruyor. Hasar hiç fena değil. Hani bir Hu Tao Ganyu kadar değil ama çok da bozuk bir karakter olmamış. Bu yüzden benim hoşuma gitti açıkçası. Bir de fiziksel direnci yüksek olan şu Ruin Golem'e de gidelim. Bir de ultiyle deneyelim. E. Fischl E. Xinyan E. Ee, bir daha E. Ulti. E'yi patlat. E, ulti patlayana kadar bu öldü ki. En azından ulti patlaması vursun. Ben fazla vurmayayım. yüz altı bin. Daha fazla vursaydım rakibe rahat bir yüz elli bini görürdüm herhalde. Ya karakterin genel olarak hasarı güzel ya. Sürekli hasar veriyor. Öyle düşünmek lazım. Şunu da kaldıralım bir daha. Şunu da deneyeyim en son. Ama Abyss'te bayağı iş yapar karakter.
姿を見せよ。火花を散らせ。
Bir de benim eserler kötü dediğim gibi. Eserleri toparlamam gerekiyor. Eserleri birazcık toparlayabilsem çok daha sağlam hasarım olacak. Eğer Cons iki yola yaparsam Cons iki özelliğiyle beraber E'yi E'yi basılı tuttuğu süre bayağı bir düşüyor. dört saniye falan mı ne düşüyor? Bayağı epey bir düşüyor. O yüzden dört parça Pulse Flame özelliğini hiç kaybetmeden sürekli kullanabiliyor. O zaman asıl gücüne ulaşıyor da onun için bir tane daha Cons lazım işte. Gidene kadar çıkarmayı deneyeceğim artık olursa. Rate up'ım var şu anda. Aa, o çift yerine bir tane daha Eula çıksaydı çok efsane olacaktı da. Neyse, Cons bir Eula da güzeldir. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik bu yayında bu kadarcık oluversin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben şu takımı biraz daha geliştireyim.